Arkası yarın.
Beşinci Evlilik 2. Bölüm. Yapım Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Robert Thomas. Uyarlama Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt Didem Türkmen. Montaj Halil Karabacak. François çok zengin bir kadındır. Richard adında kumarbaz bir adamla evlenir. Richard parası için evlendiği karısını sömürmektedir. Bir gece kumarda kaybettiği 500.000 frank borcuna karşılık karısı François'a zorla çek imzalatır. Ancak karısının hakaret etmesi üzerine çeki almaktan vazgeçer. Alacaklıya hisselerini satarak borcunu ödeyeceğini söyleyip evden ayrılır. Bu arada François aşağılık bir adam olan kocası Richard'dan boşanmayı düşünmektedir.
Richard nerede Louis?
Odasındadır madam. Marsilya'ya gitmek için bavullarını hazırlıyordu.
Marsilya'da hisse senetleri olduğunu bilmiyordum. Buna inanmak bile çok güç bir şey.
Madam.
Evet Louis.
Dün size söylemiştim, unutmadınız ya. Hani benim o hapisteki arkadaşımdan Monsieur Richard'a söz etmeyecektiniz. Hatırladınız mı?
Aa evet. Nedir o mesele kuzum? Senin bu hapisteki arkadaşınla Richard arasında ne gibi bir bağ var ki bu kadar korkuyorsun?
Madam, madam bilemezsiniz.
Michel dediğin o adam kim ve niçin hapse girdi?
Michel bir mücevher hırsızlığından hapse girmişti madam.
Hırsızlıktan mı?
Evet ama sevgili Michel hapse kocanız Richard yüzünden girdi. Zavallı onun yerine yıllarca hapiste yattı.
Ne? Richard yüzünden mi? Söylediklerinden hiçbir şey anlamadım Louis. Şu işi bir daha açık anlatır mısın?
Aslında hırsızlığı yapan Richard'mış madam ama suçu Michel'in üstüne atmış.
İyi ama Michel neden işin doğrusunu söylememiş?
Çünkü
Evet.
Michel Richard'ın kardeşi de ondan.
Ne? Nasıl? Kardeşi mi dedin?
Ama olamaz. Emin misin Louis?
İnanın bana madam. Hapisten çıkan Michel kocanız Richard'ın öz kardeşidir.
Beni çok şaşırttın Louis. Bildiğim kadarıyla Richard'ın kardeşi yok ki.
Var efendim.
Ama anlamıyorum. Bugüne kadar bana hiç sözünü etmedi.
Biliyorum. Bana da söylememi yasaklamıştı.
Demek Richard'ın bir kardeşi var ha?
Bilseniz zavallı Michel ne kadar iyi bir insandır madam. Ömrü boyunca abi Richard'a hep hayranlık duymuştur. Bu yüzden de Richard ona her istediğini yaptırmıştır.
Louis, Louis, inan bana söylediklerinden alt üst oldum.
Michel'le ben birbirimizi çılgınlar gibi seviyoruz madam.
Onu nerede tanıdın Louis?
Burada tanıdım. Bu evde. İnanın Michel dünyanın en iyi insanıdır.
Demek bu yüzden bu evde oda hizmetçisi olarak kaldın ha? Doğrusu çok sabırlı bir insanmışsın Louis.
Evet öyle. Onun için Michel'in yarın çıkacağını Monsieur Richard'ın duymasını istemiyorum. İkimizin de başına olmadık işler açabilir.
Merak etme Louis. Richard hiçbir şey bilmeyecek.
Ondan o kadar çok korkuyorum ki madam.
Artık korkmana gerek yok Louis. Şu andan itibaren kocamın ortak düşmanıyız ve güçlerimizi birleştirerek onunla savaşacağız. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum ama sonuna kadar savaşacağız bu hain adamla.
Siz ne derseniz yapmaya hazırım efendim.
Önce size yüklü bir çek vereceğim Louis. Bu parayla dünyadaki istediğiniz bir ülkeye gidebilirsiniz.
Ama madam sizi nasıl yalnız bırakabilirim? Kocanız paranıza sahip olabilmek için her şeyi yapabilir size.
Paranın hiç önemi yok Louis. Bir dakika Louis. Michel niçin Richard yüzünden hapse girdi anlatsana.
Anlatayım madam. Richard bir kuyumcu dükkanını bastıktan sonra o saatlerde arkadaşının evinde kağıt oynamakta olan Michel'i kendiymiş gibi gösterip cezadan kurtuldu. Zavallı Michel ise kendini savunma yeteneğinden yoksun olduğu için mahkeme onu tutukladı.
İyi ama Louis, o saf sevgilin Michel kendini mahkemede nasıl savunamadı? İnsan hiç işlemediği bir suçtan dolayı hapse girer mi?
Madam, tanıklar bu soygunu Michel'in yaptığını sandılar ve mahkemede de öyle söylediler.
Peki nasıl oldu da tanıklar onları ayırt edemediler? Bir türlü anlayamıyorum.
Gayet basit. Michel ve Richard ikiz kardeştirler.
Ne? İkiz kardeş mi?
Evet, bir su damlası kadar birbirlerine benzerler.
Bir su damlası kadar mı? İşte bu çok ilginç.
Richard Michel'den birkaç saat büyüktür, hepsi o kadar.
Demek birbirlerine o kadar çok benziyorlar ha? Kimse de onları birbirinden ayırt edemiyor, öyle mi?
Evet madam, öyle.
Aklıma bir şey gelmeye başladı Louis.
Rica ederim madam, ne olur bunlardan kimseye söz etmeyin, olur mu?
Deli misin Louis? Hiç söz eder miyim? Bana öylesine harikulade sırlar verdin ki.
Ben hazırım.
Sonra konuşuruz Louis.
François sevgilim.
Evet.
Dünkü olaylar için senden özür dilemek istiyorum sevgilim. Dün içkiyi biraz fazla kaçırmışım ve bu yüzden de...
Önemli değil, ben unuttum bile.
Biliyor musun? Sen çok iyi bir kadınsın François.
Sen de çok iyi bir insansın Richard. Biraz az içersen her şey yoluna girecektir, eminim buna.
Haklısın karıcığım. Bundan böyle içmeyeceğim ve kumarda oynamayacağım artık.
Sahi mi?
Bana inanabilirsin sevgilim.
<sighs> Vakit geldi François. Bir saate kadar uçağım kalkacak. Seni Marsilya'da özleyeceğim.
Marsilya'da kaç gün kalacaksın Richard?
2 gün. Ama sensiz geçecek bu 2 gün. İnan bana zindan olacak bu sevgilim.
Hadi canım, büyütme o kadar. Belki de hisse senetlerini hemen satarsan yarın akşam dönersin.
Belki de. Sevgilim, ben Monsieur Sartoni'ye 500.000 franklık bir senet imzaladım. Dönüşte bunu ödeyeceğim. Ayrıca sana söylemeyi unuttum. Adamın birisine de 1,5 milyon frank borçlanmıştım.
Ne? 1,5 milyon frank mı?
Evet, dur dur dur, hemen sinirlenme. Borçlandığım adam Arjantinli. Yani yarın gelip bu parayı senden isteyecek.
Ama Richard!
Merak etme hayatım. Parayı o adama Sartoni ödeyecek.
Sartoni mi? Nasıl ödeyecek?
Ben Sartoni'ye seneti verirken ona 1,5 milyon da ilave ederek yazdım. Anlayacağın Sartoni yarın gelip sana 1,5 milyon frank verecek. Ve sen de onu Arjantinli'ye vereceksin, tamam mı?
Tamam Richard, tamam.
Teşekkür ederim François. Çok iyisin sevgilim. Louise, ben yokken François sana emanet. Ona iyi bak. Onu sana emanet ediyorum.
Bana güvenebilirsiniz Monsieur.
Ona öyle kötü davrandım ki. Sevgilim, sana kendimi nasıl affettireceğim bilemiyorum.
Bana karşı nazik ol yeter Richard.
İnan bana karıcığım. Marsilya'dan döner dönmez ikinci bir balayı yaşayacağız.
Peki, olur Richard.
Seni seviyorum François.
Uçağı kaçıracaksın. Bu sevgi dolu sözleri döndükten sonra da söylersin artık.
Haklısın karıcığım. Hepinize elveda.
Ah, gitti.
Dikkat ettiniz mi? Monsieur'ün pişman olmuş gibi bir hali vardı madam.
İnanmıyorum ona. Çok yakında yüzüne taktığı bu şefkatli, sevecen koca maskesini çıkartacaktır Louis.
Haklısınız efendim. Kocanız gittiğine göre ben de hazırlığımı yapabilirim artık.
Ne hazırlığı?
Michel tahliye olduğuna göre gitmem gerekiyor ya.
Bir saniye Louis, acele etme. Senden bir ricam olacak.
Buyurun madam.
Yarın sabah Michel cezaevinden çıkınca onu buraya getirmeni istiyorum.
Ne? Buraya mı? Ama madam.
Hadi Louis, korkma. Biliyorsun Richard Marsilya'ya gitti ve 2 günden önce de dönmez.
İyi ama Michel'i niçin görmek istiyorsunuz madam?
Hiç, sadece merak ettim. Kocamın yerine hapislerde çile çeken kayınbiraderimi görmek hakkım değil mi yani?
Ama efendim size söyledim ya, kocanızın tıpatıp benzeridir Michel. Merak edilecek bir tarafı da yoktur.
Olsun, yine de görmek istiyorum onu. Hem evleneceğinize göre kutlamak istiyorum sizleri.
Fakat buna vakit yok.
Hadi Louis, 15 dakikadan fazla sürmez.
Peki madam, kendisine söylerim, eğer gelmek isterse getiririm.
Louis!
Emirleriniz madam.
Michel'i yarın sabah cezaevinden çıkar çıkmaz buraya getir. Karşılığında 3 milyon frank vereceğim.
Ne, 3 milyon mu?
Evet canım.
Michel'le bana mı?
Evet Louis, ikinize.
Madam, yemin ederim ki Michel sizi tanımaktan büyük bir şeref duyacaktır, inanın bana.
Alo. Ah, sen misin Richard? Nasılsın? İyiyim, iyiyim. Tabii, özlemez olur muyum hiç? Sen ne yaptın? İyi vakit geçirebiliyor musun Marsilya'da? Kim? Louise mi? Aa, burada yok, alışverişe gitti. Dün gece ne yaptın? Altın kol düğmelerini kumarda mı kaybettin? <laughs> Neyse, ziyanı yok. Ben sana dönüşte bir çift daha alırım. Ben de seni seviyorum. Adam olmayacak bu adam. Bu sefer de kol düğmelerini kumarda kaybetmiş. Louise de nerede kaldı? Michel'i cezaevi çıkışında karşılamak için gitti. Bu saate kadar gelmesi gerekirdi. Hah, geldi galiba. Louise!
Geç kaldım değil mi madam?
Hiç önemli değil. Ne yaptın?
Hiç. Michel cezaevinden çıktı.
Peki niçin seninle gelmedi? Bana söz vermiştin Louise. Unuttun mu yoksa?
Bakın madam, Michel buraya gelmekten korkuyor.
Kimden korkuyor?
Richard'ın buraya gizlenmesinden korkuyor.
Korkmasına gerek yok. Sen gelmezden az önce onunla telefon konuşması yaptım. Yarından önce Paris'e gelemiyor. Michel nerede?
Dışarıda. Antrede bekliyor.
Dışarıda antrede mi? Çabuk koş getir onu buraya Louise.
Peki efendim. Hey Michel, gel. Gel diyorum sana, Richard evde yok.
Tamam Louis. Şimdi geliyorum.
Hadi korkma, gir içeri. Richard burada değilmiş.
Evde olmadığından emin misin Louis?
Madam, işte sevgilim Michel bu. Aynı zamanda sizin de kayınbiraderiniz.
Merhaba madam.
Aman Allah'ım. Ama siz... Louise olamaz. Gerçekten de Richard'a inanılmaz bir şekilde benziyor.
Söylemiştim size madam, Michel ile Richard bir su damlası kadar birbirlerine benzerler.
Evet evet, haklısın.
Michel, madam Richard'ın hanımıdır.
Tanıştığımıza çok memnun oldum efendim.
Ben de memnun oldum. Adım Françoise. Louise size her şeyi anlattı mı?
Evet anlattı. Sizinle evlendiğinizi bana yazmasını yasak etmiş.
Evet, görüyorsunuz ya Michel. Siz tutuklu bulunduğunuz sıralarda Richard yeni bir kurban buldu kendine. Yani beni. Ama sizin varlığınızdan haber aldığımdan bu yana, yani dünden beri artık boyun eğmemeye karar verdim. Oturmaz mısınız?
Tabii tabii oturayım.
Louise, Richard'ın kendi yerine sizi nasıl hapse attırmayı başardığını anlattı.
Bir arkadaşım beni o zannetti. Ben de aynasızlara o sırada olay yerinde olmadığımı ispatlayamadım <laughs> ve hapı yuttum. İnsan hiç kardeşine bunu yapar mı madam? Oysa ben ona büyük bir hayranlık duyardım.
Peki şimdi? Ondan nefret mi ediyorsunuz?
Yo yo yo, hayır hayır. Nefret etmiyorum. <laughs> Elimde değil bu. Ne de olsa benim abim.
Onu çok mu seviyorsunuz?
Evet. Ne yazık ki öyle. Ailemiz bizimle ilgilenmezdi. Babam sömürgelerde subaydı. Anneme gelince o çoğunlukla evde bulunmazdı. Bana her şeyi Richard öğretti. Ben onun gölgesi gibiyim. Sonra kızlar Richard'a bayılırdı. Oysa ben...
Öyle demeyin. Bakın sizi sevenler de var. Louis size deliler gibi aşık.
Evet öyleymiş. Bu büyük bir şans benim için. Biliyor musunuz? Biz Louise'le birbirimiz için yaratılmışız. Basit insanlarız ama namuslu kalmak istiyoruz.
Dış görünüşünüz her ne kadar Richard'a benziyorsa da karakteriniz onunkine taban tabana zıt Michel.
Evet. Herkes aynı şeyi söylüyor.
Korkunç bir insandır Richard. Sizi hapse attırdı. Benimle de evlenmeyi başardı. Şimdi de beni batırmaya uğraşıyor.
Siz çok zenginsiniz değil mi?
Evet, çok zenginim. Bu yüzden de Richard her ne pahasına olursa olsun beni mahvetmek istiyor. Niyeti mirasıma konmak.
Ne diyorsunuz? Bundan emin misiniz?
Ne yazık ki öyle Michel. Ancak dün geceden beri, yani sizin varlığınızı öğrendiğimden bu yana artık ondan korkmuyorum.
Neden?
Birbirinize olan benzerliğiniz bana müthiş bir fikir verdi de ondan.
Peki nedir o fikir?
Madam, kafanızın içinde neler dönüyor bilmiyorum. Ama ne olur bizi hiçbir şeye bulaştırmayın. Bana bir çek vaat ettiniz. Verin de mümkün olduğunca uzaklara gidelim burada.
Vereceğim ama önce bana yardım edeceksiniz Louis. Biliyorsun Richard'ın elinde esir gibiyim. Ondan kurtulmam gerek.
Peki Monsieur'den nasıl kurtulmayı düşünüyorsunuz?
Boşanarak.
Boşanın. Kim engel oluyor size?
Richard'ı tanımıyormuş gibi konuşuyorsunuz Michel. O benden boşanmaktansa beni öldürmeyi tercih eder.
İyi ama biz size nasıl yardımcı olabiliriz ki?
Eğer beni dinlemeye hazırsanız size planımı anlatabilirim.
Sizi dinliyoruz madam.
Şimdi hazırladığım senaryoda, yani planda başrolü siz oynayacaksınız sevgili Michel.
Ne? Yani nasıl? <laughs> Ben neyin başrolünü oynayacağım madam?
Madam, lütfen Michel'e beceremeyeceği şeyleri yaptırmaya kalkmayın.
Durun, hemen paniğe kapılmayın. Aslında yapılacak iş çok basit. Michel, Richard'ın kimliğine bürünecek ve bir avukat veya noter huzurunda birbirimizden boşanacağız. Gördünüz ya, planım bu kadar basit.
Yani Michel abi Richard'a olan benzerliği nedeniyle yetkili önünde sizden boşanacak. Hepsi bu mu madam?
Tabii Louis, istediğim küçücük bir şey hayat.
Yo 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 yo, hayır hayır hayır, ben bunu yapamam. Çok tehlikeli bir şey bu. Hiçbir zaman yapamam ben bu işi. Hayır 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 hayır, benden böyle bir şey istemeyin lütfen.
Michel, lütfen sakin ol.
Ben çok beceriksiz bir adamımdır. Dünyanın en ahmak adamı bile benim Richard olmadığımı hemencecik anlar.
Saçmalamayın, onu sizden ayıran tek özelliğiniz gözünüzdeki gözlükler. Onları çıkarttınız mı ben bile ayırt edemem sizi dostum.
Hayır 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 hayır.
Yapacağınız iş, onun elbiselerini giyeceksiniz ve onun imzasını taklit etmeyi öğreneceksiniz. Hepsi bu kadar. Ne kadar basit bir iş değil mi?
Louis, Louis sevgilim, bir şeyler söylesene. Bu işi yapamayacağımı söylesene madama.
Lütfen şu yalvarmayı keser misin Michel? Hem öyle ikide bir de yerinden fırlayıp da durma. Madamın planı bana fena görünmedi. Yalnız bu işin iyi ve kötü taraflarını tartmak lazım.
Louis hayatım, bu işin kötü tarafı ne olabilir ki?
İşin en kötü tarafı Michel'in kötü bir oyuncu oluşudur.
İyi ama Michel, Richard'ın kimliğine bürünüp sadece imza atacak. Kısacası Michel'in bu işteki rolü figüranlık.
Ama ben madam... Ya, hayır, hayır yapamam ben.
Michel sus, tamam. Peki madam, Michel'in bu küçük rolünün değeri sizce nedir?
Değeri mi? Ah, şu mesele. Bilmiyorum, hiç düşünmedim. Siz ne kadar ücret istemeyi düşünüyorsunuz?
5 milyon. Daha önce vaat ettiklerinizle birlikte 8 milyon ediyor.
8 milyona. Doğrusu fırsatlardan yararlanmayı iyi biliyorsun.
Rica ederim madam, fırsatlardan yararlanan ben değil, sizsiniz.
Peki Louis, peki. Pazarlık edecek değilim, kabul ediyorum.
Beşinci Evlilik adlı oyunumuzun ikinci bölümünü dinlediniz. Üçüncü bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.